Takoz değil de. Bu para şeyi gibi geldi bana ama. Tamam. O kalem.
Bir tanesini alabilirim. Tabii ki, ne demek. Onlar da işe.
Yani şunun güzelliğine bak.
Şimdi zaten biz etkinliklerimizin çoğunu farkındalık yaratmak için yapıyoruz ve istedik ki bizim kullanmış olduğumuz materyaller, işte yapmış olduğumuz ürünler ve belki biraz daha hani gönüllülerimize de bize destek olurken yapmış olduğu ürünler hakkında bilgi sahibi olunsun. O yüzden bu sergiyi açmaya karar verdik. Sonuçta aslında biz hayatın her alanında varız ve her alanında her şeyi yapabiliyoruz ama önemli olan bunun bilinmesi gerektiği. Her zaman söylediğimiz bir, hani benim her zaman kullanmış olduğum bir cümle var. Engel olma, farkında ol. Yani aslında bizim kimseden hiçbir farkımız yok. Biz de herkes gibi hayatımıza devam ediyoruz. Bir şekilde her şeyi yapıyoruz, çalışıyoruz, işte okuyoruz. Ama bunları farklı şekillerde yapıyoruz. Çünkü o organımızı kullanamadığımız için diğer organlarımızı kullanarak geliştiriyoruz.